Yine bir cuma günü Hollanda'dan hepinize merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle hepinize teşekkür ediyorum yorumlarınız için. Geçen hafta Instagram'a yazan dinleyicilerim arasından e, bir kişiyi seçmiştim ve e, buradan e, seslenmiştim ama geri dönüş olmadı. E, o yüzden onun yerine yeniden bir e, e, yeni birisini belirledim. Fatma Ceylan. Kendisi benimle irtibata geçerse e, izine gitmeden e, falına bakabilirim bu hafta. E, yaz tatiline çıkıyorum tabii. E, o yüzden e, belki üç hafta boyunca e, yayın yapamayabilirim. Yapmaya çalışacağım ama söz vermiyorum, e, veremiyorum. E, ne olacağı da belli olmuyor izine gidince. İnşallah e, izinden sonra görüşürüz. E, sizi daha fazla bekletmek istemiyorum. Fincanınızı e, açacağım hemen. Dilde dileğiniz, gönülde muradınız olsun. Hmm. Evet, içte yine bir, bir e, yine iç sıkıntısı ama böyle bir üzüntü, bir gözyaşı. Maalesef yani ara sıra oluyor böyle şeyler. Ama dağılacak. Etrafı aydınlık. Yine bu yakın zamanda da çıkmış bir gözyaşı akıtılmış. Ama bu gözyaşı yani e, sıkıntıyla ilgili. Ama bu sıkıntı da yine hani e, bir darlanma, e, ya işlerin yolunda gitme işi, bir şeylerde zorlanma, e, tutacak dalının olmaması da olabilir. E, parça parça da paralar var ama e, bu gözyaşından sonra da e, bir e, e, sevinç gözyaşı geliyor peşinden. Küçük ama parça parça e, sırayla paralar var, para geliyor. Bu gelenlerden bazıları da gideceği yerlerde belli sanki. Onlar verilecek tabii. Ama e, sanki bereketi de var yani, peş peşe geliyor yani. Biri bitmeden biri geliyor.
Bir e, sal, salyangoza da benzemiyor da kaplumbağa sanki. Bir işler çok ağır oluyor. E, adeta arkasından iteliyor birisi. Ama kafasında sanki kuma sokar, su, su, kuma sokar gibi yapmış kaplumbağa. Biraz da karanlık çıkmış. Yani sanki işleri biraz e, zora girmiş. Bu kaplumbağa bir e, hani ev olabilir. Yani alınacak bir şeydir, yatırımdır, neyse artık e, mal mülkle alakalı bir şey. Yani onun tam üstünde de yani fincana şey dışarıya yakın gözyaşı çıktığı için de şöyle söyleyebil şöyle de söyleyebilirim. E, bu e, miras şeyi de olabilir. Hani paylaşımda e, e, bir sorun çıkıp uzamış olabilir işler. Ama yani dediğim gibi parça parça paralar peş peşe gelecek. Bu mirasla da alakalı olabilir ya da edinilen mallarla alakalı alım satım. Bir, bir sürü haberler var. Uçuşan kuşlar. Adeta dalga dalga çıkmışlar ama kanat çırpan kuşlar var. Bir sürü haberler var. Ee, sanki bu e, biraz dedikodu gibi duruyor ama bir de üstte bir göz çıkmış böyle nazar gibi. Ee, bu e, bir e, konuşma olabilir. Hani şöyle dedikodu. E, belki sizi kıskanan birisi veya da hani e, ne bileyim her şeye rağmen belki ayakta duruyorsunuz. O bile yani e, insanları şaşırtıyor olabilir yani. Kocaman bir gözlük çıkmış. E, gözlüğün bir tarafı biraz silik çıkmış. Bir tarafında da bazı lekeler var. Sanki yani e, bu gözlük e, güneş gözlüğü olmadığı için e, normal gözlük sanki bir şeylere e, başka gözle göreceksiniz. Yani e, biraz aydınlık ve silik çıkmış olması e, Hani e, ne bileyim, hani bazen e, negatif düşündüğünüz şeyleri artık pozitif e, şekilde görmeniz olabilir. Yani bir de diğer tarafından bak, baktığınız anlamına gelir yani. Hani hep kötü tarafından değil de bir de iyi tarafından e, e, bakacaksınız. O yüzden de e, camları beyaz çıkmış. Üst, yani üst taraflar biraz şey çıkmış ama camlar beyaz çıkmış. Aydınlık çıkmış. Bu e, iyi, iyi bakacağınız anlamına da gelir ama bir uyarı da olabilir. Yani sadece tek taraflı bakmayın anlamına. Yani bir de diğer tarafına bakın. E, mesela birisi hakkından e, bir şeyler söylüyorsanız onun yerine bir de siz kendinizi koyup öyle bir düşünün. Acaba ben ne yapardım o şekilde diye. Ama yani o kişi de her şeyini anlatmıyor olabilir belki hani. E, ama e, sizin düşündüğünüz gibi değil e, olmayabilir yani. O yüzden bir de diğer tarafından bakın. Yine burada böyle bir gözlük çıkmış aynı şekilde ama burun üstünde çıkmış. Yukarıdan bakılıyor böyle. Dediğim gibi bir de böyle bir de değişik açıdan bakmayı deneyin. Bir mum devrilmiş. Yani biraz yamulmuş ya devrik duruyor ama halen yanıyor. Yani bu e, bir isteğinizin e, bir isteğiniz olabilir ya da bir dileğiniz. E, bunun sizin aynı istediğiniz gibi değil de yine başka bir yolla, başka bir şekilde gerçekleşmesi olabilir. Ama bir yandan da e, devrilip hala yanmış olması, e, her şeye rağmen e, ayakta duruyor olmanız ve işlerinizi, kendi işlerinizi kendiniz görüyor olmanız anlamına da gelir. Bir uzun yol var. O uzun yolun üstünde de bir S harfi çıkmış. Gideceğiniz yerin isminde olabilir S harfi. Giden kişinin adında da olabilir. Gittiğiniz yerdeki kişilerin veya yerin adında da olabilir. Kocaman bir S harfi çıkmış orada ve temiz, çok temiz, aydınlık.
Bir bir yol daha var. Bayağı bir e, meziyet istiyor bu yol. E, sanki böyle bir şey yapılıyor. İki kişi bir şeylerle uğraşılıyor. Ortaklaşa yapılan bir şey olabilir. Ama yolları açık. Bu yaptıkları şeyle alakalı bir e, hani bu gideceği yol değildir de e, plandır, yapmak istedikleri şeydir. O yaptıkları şey neyse bayağı bir büyük bir şey e, sesle getirebilir. Yolu da açık yani, olduğu gibi açık. Bir de üstelik yanında bir kese gibi kese çıkmış, yani böyle para kesesi gibi bir şey. Bu yapılan şey neyse yolu da yolu açık ve e, bayağı bir gelir getirecek. Üç kişi çıkmış böyle. Ama sanki bunlar üç e, yetişkin gibi çıkmamış, üç çocuk gibi çıkmış. Ama birbirlerine böyle yapışık. E, bu yapışık olması bu çocukların böyle bir, birisi iki kişi birbirine sarılmış ama birisi arkasında dönmüş. E, bu birisinin sarıl iki kişinin sarılıp birinin şey yapması biraz da civciv gibi çıkmış. Yani yine bir bir haberdir. Belki de büyük bir mesele değildir ama iki kişi böyle sanki kucaklaşmış gibi duruyor ama e, sanki öbürü de buna bir şey gibi bir ne bileyim sırtını dönmüş. Bana şunu anımsattı. Bir genç veya hani yeni bir hani bir bebek şeklinde çıkmaları e, yeni olan bir şey. Yeni ortaya çıkan bir şey. İki kişinin bir ilişkisi olabilir. Ama aynı kişiye bir kişi daha ilgi duyabilir. Yani bu biraz şaşkınlık yaratacak ama o iki kişi birbirine sarıldığı için belki hani birisi de e, diğeri arkasını dönen belki de bunu söylemeye cesaret edemedi. Diğeri cesaretli olurdu, ondan önce e, şey yaptı. E, bunlar birbirine sarılmış ama birisi arkasını dönmek zorunda kalmış yani. O da cesaret edemeyip e, yani diğeri gibi hızlı davran, davranmadığından belki olabilir. E, bir de tepelerinde de böyle bir paket çıkmış, hediye paketi gibi bir şey. Dediğim gibi bir nişan bir şey olabilir. Ee, nikah, ni, nişan ve paralar da var yani üzerlerinde, yani bir gelirleri de var bunların. Bir yerlerden gelecek paraları var.
Belki de hani o iki kişi bir araya geldiği zaman çift maaş, yani çift kişi çalıştıkları için gelirleri e, artabilir. E, ama bir yönden de bebek olarak çıkması bir şeyin geliştirilmişi, bir işin gelişmesiyle, iki iş yerinin birleşmesiyle oluşan bir şey olabilir. Ve e, gelirinin çoğalması olabilir. Yani e, birbirlerinden kuvvet alarak belki iki kişi aynı iş yapıyordur ama diğeri e, değişik e, bir şey yapıyordur. Ama e, e, işlerini o şekilde büyütmüşlerdir ya da büyütmek istiyorlardır. Ama geliri bayağı güzel olacak yani ondan. Bir kısmet balık böyle bu Japon balıkları gibi çıkmış kuyruğu da. Bayağı da büyük yani. Adeta bir kişi, hatta iki kişi diyeyim ama birisi daha bir acayip şey yapmış yani, şaşırmış. Bu nasıl olur gibisine. Yani sanki bir şeyler e, yani beklenmedik bir şeyler olabilir yani ama güzel bir şey. Güzel de bir e, aydınlık e, kapı açılacak. Bekle, hiç hiç beklemediğiniz, ummadığınız, olmaz dediğiniz şey. Çünkü bir şaşkınlık var burada. Ama bu her neyse e, sizden başka başka birilerinin de e, belki hani bir paylaşım olabilir, aileden kişiler olabilir. Hani onlar da faydalanacaklar. Daha doğrusu el pençe divan durmuşlar, sıralanmışlar. Bir onların da bu şeyden bir pay e, e, beklentileri var gibi gözüküyor. Artık onu <laughs> size verir misiniz, vermez misiniz? O size bağlı bir şey. Ama elinizi kolunuzu açtığınıza göre biraz da hani e, sanki e, o kişilere pek bir şey e, koklatmayacaksınız.
Bir ördek kafası çıkmış bu kişilerin üzerinde. Ya ördek yani yine e, nasiptir ama şey kuştur, e, bir haberdir ama ördek biraz hani e, gevşek ağızlı insanlara da yorarım ben. Belki bu kişiler zamanında e, sizi önemsemediler. Ama elinize bir şey geçince fırsat veya da para neyse hepsi el pençe divan durmuş. Bir yatan hasta var. Onun haberini alacaksınız. Onun için bir yola gidebilirsiniz. Yatak yatak yorgan yatıyor bu kişi. Genç biri gibi gözüküyor. Ama sanki yüzünde de lekeler var. Bu kişi yani çocuksa da bir hani kızamık, çiçek öyle bir şey olabilir. Ama bir bayana da benziyor dediğim gibi ama genç. Başka bir hastalığı da olabilir ama lekeler var elinde yüzünde. Hatta bu kişi bir yola gidecekmiş, bu hastalandığı, hastalanması yüzünden gidemeyecek. Bir ev çatısı çıkmış. Kendisi belli belirsiz gözüküyor. Belki bir ev istiyorsunuz. Belki hani e, karar verildi. Çatı çatılmış ama e, daha bir e, yolu var o evin. Bayağı da güzel temiz çıkmış. Bir horoz çıkmış. Ama bu horoz biraz şaşkın. Hani dediğim gibi bir ev meselesi şey var da çatısı açılmış, bekler haldeydi. Bir horoz da çıktığı için belki de hani beklemediğiniz anda bir şeyler olacak ve bu alaca ev alacaksanız eğer bu e, e, beklen, beklediğinizden daha çabuk olabilir. Bir de şöyle şeye bakalım. Bayağı da kurumuş çalışırken baktığım için bayağı bekliyor. Evet, gözyaşınız dışarı taşmış. Hanenizi çevrelemişsiniz. Hanenizi e, tertemiz. Yalnız birisi hane dışından birisi gelmek istiyor ama sanki e, kabul görmemiş bu kişi, biraz e, şey sinirlenmiş gibi bu duruma.
Bu kişi haber gönderecek. Sırtında da bayağı bir yükü var. Herhalde onu paylaşmak mı istedi, yardım mı istedi, kabul mü görmedi bilmiyorum ama <laughs> sırtında yükü var. Bayağı da bir e, kızmış yani duruma. Ama hanenizi çevrelemişsiniz, yani hane içine kapatmışsınız. E, bir alacak verecek işleri var. Yine paralar burada çıkmış. E, alım satım. Bir yerden gelip bir yere gidecek. Yine birisi daha var. E, haneye sırtını dönmüş. Ama bu sanki bu kişi başka gelenleri de sanki şey gibi durmuş. Başka gelecekleri de haneye girmeye engelliyor. Şu geldi aklıma. Acaba birileri kötüleyip hane, o kişinin, sevdiğiniz kişilerin de hanenize gelmesini engelliyor olabilir. Yani derler ya, sizi kötü anlatıp bir manipüle yoluyla hani ben ona takmış falan gibisine derler ya, öyle öyle bir şey yani. O kişi gelmiş ama yani kapının ağzına dikelmiş, öbürüsü engel oluyor. Yani muhtemelen de iyi şeyler anlatılmamış o kişiye. Hani uzakta bir tanıdığınız varsa, sevdiğiniz birisi ve gelmesini istediğiniz, özlediğiniz birisi varsa e, arada bir kişi var, onu söyleyeyim yani. Bunun e, bir söylentiyle e, bu kişinin haneden uzak tutulması büyük bir olasılık yani. Çünkü biraz da özlem var bu kişiye. Bu kişinin de o sizin hanenize size özlemi var. Ama dediğim gibi durduruluyor. Hmm, suyu da kalmamış zaten. <laughs> Evet, bugünlük de bu kadar olsun. En güzel e, e, günler sizin olsun. Bütün dilekleriniz yerine gelsin. E, üzüntünüz, sıkıntınız, her neyiniz varsa e, tükensin. E, bir daha kötü günler gelmesin. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.